Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ister kurban niyetiyle olsun, ister başka bir amaç için olsun, hayvan kesilirken Allah'ın adının anılması, yani besmele çekilmesi gerekir. Hayvanın kesimi esnasında besmele kasten terk edilirse o hayvanın eti bizim mezhebimize göre yenmez. Ancak kasıtsız ve unutularak besmele çekilmezse bu hayvanın eti yenebilir. Şafilere göre besmele kasten çekilmese bile kesilen hayvanın eti yenir. Kurban kesilirken üç defa Bismillahi Allahu Ekber denir. Ve En'am suresi yüz altmış iki, yüz altmış üç ve En'am suresi yetmiş dokuzuncu ayetler okunabilir. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelül müslimin. De ki şüphesiz benim namazım, ibadetim, kurbanım ve hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Bana sadece bu emredildi ve ben Müslümanların ilkiyim. İnni veccehtu vecihi lillezî fetara semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. Ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim.